Of ya, ben burada ne yapacağım ya? Yolumu kaybettim. Kimse var mı? İmdat. Merhaba, kimse var mı? Allah'ım yardım et ya. Dağın başında mahsur kaldım, hiç kimse yok. Yürüyüşe diye çıktım evden, sonra yolumu kaybettim. Kimse var mı? Çok korkuyorum, gecenin körü oldu ya. Of, ne yapacağım? Ay, burada bir şeyler var galiba. Anne, bu ne? Işık falan da geliyor, bir şeyler geliyor. Ay anne, çok korkuyorum ya. Kimse var mı? İmdat. Merhaba. E, kimse var mı? Lütfen yardım edin. Lütfen, evime gidemiyorum. Lütfen. Anne.
Uuu. Oo.
Anne, bu ne? Bunlar da ne? Anne. Bu bir kurt. Kurt kadın. Kurt kadın. Anne, çok korkuyorum. <laughs> Merhaba. Anne, anne. Koş, koş Kübra bak. Koş, koş, koş. <gasps> Anne, bu ne böyle? İmdat, git yanımdan. Lütfen bana zarar verme kurt kadın. Lütfen. Geliyor, geliyor. İmdat, imdat, imdat. Geliyor. Anne, anne geliyor anne. Anne geliyor, geliyor. Kaç. Aa, bunlar da ne? Bunlar kurt. Bunlar yavru kurtlar. Baba kurt da var. Anne, imdat. Ne yapacağım? Lütfen zarar vermeyin bana. Lütfen zarar vermeyin. Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs>
Sen kimsin?
Ben Kübra Nisa. Ben küçük bir kızım. Evimin yolunu kaybettim ormanda. Siz kurtsunuz. Gerçek kurtsunuz. Kurt ailesisiniz. Eviniz burası mı sizin?
Evet, biz kurduz. Evimiz burası. Burada yaşıyoruz. Sen ne arıyorsun burada?
Aa, ama ben yolumu kaybettim kurt abi. Ya kurt bu. Kurt adam, çok tuhafsınız siz. Kurt kızlar. Aa! Ay, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Korkutma kızı. Kızı korkutma.
Gel yavrum gel. Gel tatlı kızım. Gel.
Aa, konuşuyorlar ya bunlar. Allah'ım, delirdim mi ben? Ay, çok garipmiş. E, e, lütfen bana zarar vermeyin ne olur ne olur. Bakın ben küçücük bir kızım, yolumu kaybettim lütfen.
Biz zarar vermeyiz. Gel gel, korkma bizden.
Yavrum sen hiç korkma bizden. Bey nerede bu ışık, kız göremediği için korkuyor. Şu en son öldürdüğümüz adamdan aldığın ışık nerede?
Çocuk, çocuklar,
Fener.
Öldürdünüz mü?
çocuklar fener yakın, feneri yakın.
Anne!
Ha.
Heh.
İnsan öldürüyor bunlar. Merhaba.
Gel gel.
Aa, çok güzelmiş saçlarınız. Bunlar da küçük kurt kızlar. Çok tatlıymış.
Küçük, ay, büyük kurt hanım, e, kusura bakmayın böyle mağaranız. Oo, mağaraya bakın, devasaymış.
Aa, fazla ilerleme. Oradan sonra başka tehlikeli yaratıklar çıkabilir kızım.
Ha.
Ha, pardon, e, böyle izinsiz davetsiz geldiğim için üzgünüm ama yolumu kaybettim ben. Lütfen bana yardım edin. Çok korkuyorum. Gece karanlıkta ormanda tek başıma kaldım.
Oo, kıyamam.
A, bu evi bu evini kaybetmiş.
Karnın...
Buna yardım edelim mi?
Hmm, bir dakika bey, önce bir testi geçmesi lazım.
Anne. Anne, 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 anne.
Hmm. Yok bey, bu çok ürkek. Bunu, bunu biz en iyisi şey yapalım ya.
Ne yapalım?
Bu kaçıyor. Bir bakayım şunun bir tadına bakayım.
Ay, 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 dur lütfen.
Hmm.
Bırak, bırak.
Dur, dur, yemeyin beni, ne olur yemeyin.
Korkutacaksın. Korkuyor, korkuyor. Yapma, yapma. Küçük bir kız.
Tamam tamam. Bun, bunun tadı bize benziyor. Bu da bizden olsun bey, ne dersin?
Evet, ben koklayayım bir bakayım. A, aynen bizim gibi k kokuyor.
O zaman bu kızı bizden yapmamız lazım. Kızım şu ortada dur.
Tamam, dururum kurt hanım. Peki bir şey diyeceğim. Ee, ben sizden mi olacağım? Ben de bir kurt kızı mı olacağım?
Evet. Bak.
Evet yavrum, artık sen de bir kurt kız olacaksın.
Yuppi! Çok tatlıymış kızlarınız. Ben de onlar gibi olurum belki. <laughs>
Aynen öyle olacaksın. Hazır mısınız?
Hazırız. Hadi üfleyelim hemen.
Evet, etrafında döneceğiz şimdi. Hazır mısınız? Şöyle dönüyoruz.
Ama niye ki? Neden ki? Anne, anne, durun.
Dön, dönün etrafında böyle kızlar. Dönün.
Anne, korkuyorum.
Dönün.
Ay, durun, tamam, durun lütfen durun. Tamam.
Aa!
Anne, korkuyorum.
O!
Şey, ben de mi artık kurt kızı oldum?
Evet, evet. Şimdi seni güzelce kurt kız yapacağız. Hazır mısın?
E, hazırım.
Tamam bey. Hadi özel sözleri söyle bey.
Uva, ubua, uda, uhu, uva, u, uuu.
Hmm, evet çok güzel söyledin bey. Bakayım olmuş mu?
E, ol, oldum galiba.
Hani olmamış bu?
Bir dakika, bir şeyler söylemek istiyorum.
Söyle bakayım.
Aa, söyledim.
Aa.
Uuu.
Ben de kurtça konuşabiliyorum artık. Kurt kız oldum. Yuppi.
Ov, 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 ov.
Yaşasın.
Evet kızım, çok güzel oldu.
Ay, çok mutluyum. Peki bir şey söyleyeceğim. Kurt anne, yani artık sen de benim kurt annemsin. E, sen de kurt babamsın. Siz de küçük kurt kardeşlerimsiniz. E, biz burada mı yaşayacağız peki?
Yavrum insanlar bizi kabul etmiyor.
Evet.
Kendi aralarına almıyorlar. Biz de onlarla savaş açtık kendi aramızda. Ne yapalım?
Peki ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Nasıl besleniyorsunuz?
Tabii ki insan yiyoruz.
Avlanıyoruz.
Ama beni yemeyin, tamam mı? Ben çünkü bir kurt kız oldum artık sizin gibi.
Sen artık kurt kızsın aynen. Biz gideceğiz şimdi insanları yiyeceğiz. Hatta tam da ava başlayacaktık değil mi bey?
Evet. <chuckles> Hadi gidelim, karnımız acıkmaya başladı galiba.
Ha- Hadi yavaştan gidelim. Uğulayalım uğulayalım bütün şehir duysun.
Oo. Au.
Oo, oo, ay, Allah'ım sanırım başım dertte, ne yapacağım ben? Ben de bir kurt oldum üstelik. Aa! Tam da olamadım gerçi, sesim çıkmıyor ama oldu bir şeyler. Aa, sabah olmuş. E, kurt ailem e, sabah olmuş. Peki biz nasıl avlanacağız?
Şimdi kızım anlatacağım. Kocamı bir çıkartayım şuradan. Ge- gel bey gel.
Au.
E, küçük kardeşlerim peki e, şey e, ne yiyorsunuz siz peki? İnsan mı yiyorsunuz gerçekten?
Genelde insan yiyoruz.
Oo, ama ben insan yiyemem ki. <laughs> Ben aç kalırım.
Alışırsın, alışırsın.
Hmm, bey bu daha yeni kurt oldu ya şimdi çok iyi bilmiyordur. Marketten de buna abur cubur alırız olur mu?
A, öyle yaparız.
Aa, alır mısınız?
Evet.
Ay, yuppi yuppi yuppi. Kurt annem çok yaşa, kurt babam çok yaşa, küçük, küçük kurt kardeşlerim çok yaşayın. <laughs>
Hadi hadi hep birlikte markete dalıyoruz. Koşun.
Tamam tamam kurt anne.
Au!
Au. <laughs> Kurt anne saçlarım da senin gibi zaten. Yuhuu.
Aynen kızım. Çabuk. Ö- önce bir kurt gibi markete ilk sen dalacaksın tamam mı küçük kurt kızım?
Ben mi? Ama nasıl alacağım bilmiyorum ki.
Ama bir kurt her zaman güçlüdür, özgürdür ve savaşçıdır. Gireceksin bütün mallar benim diye bağırıp çıkacaksın her şeyi alacaksın tamam mı?
Vay canına, tamam. Öyle yaparım. Ay şehre az kaldı galiba. Ha, buradaymış. Yaşasın. Uf, belki evime de kavuşurum zamanla ama bunlar beni hayatta bırakmaz. Neyse. E, kurt ailem, e, şey ben markete gireceğim ve e, önce uuu diyeceğim, sonra bütün yiyecekleri alacağım ve çıkacağım, tamam mı?
Tamam kızım. Sen yapamazsan biz gireriz haberin olsun.
Tamam.
Ay tamam tamam merak etmeyin. Ay nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Bakayım kimse var mı acaba içeride? Aha kimse yok. İyi bari rahat olacağım. Uuu, ben bir kurt kızım. Ve bütün yiyecekler benim. Ay şuradan pizza alayım. Nam nam nam. <laughs> Şuradan bir de şey alayım. Elma alayım. Hmm.
Ay alınmıyormuş ya. Uf, para neyse cips alayım. Tamam yeter bana bunlar. E, kurt ailem e, şey aldım, pizza aldım ve cips aldım. Teşekkür ederim.
Hmm.
Hmm.
Rica ederiz kızım. Şimdi ne yapacağız bey?
Ne yapacaksınız? Anne.
Bir insan bulup onu yiyeceğiz.
İnsan avlayacağız.
<laughs>
Kurt ailem. Au, au. <laughs> Ben de bir kurt kız oldum. Kurt kız olmak da çok havalıymış. <laughs> Peki Peki anne baba kardeşlerim biz nereden bulacağız kurtları?
Au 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 au.
Ay şey insanları yemek için.
Hmm, yavrum insanların biz kokusunu alırız, kokusunu. Şimdi birini koklayacağım. Bey bak bu tarafta. Hadi onları parçalayalım. Hadi gel.
Nerede ki?
Gidelim.
Ay, ay vallahi parçalayacaklar ya. Ne yapsam ki? Of. E, nerede anne? Kurt anne nerede hani? Kimse.
Kokuyu aldım. Hadi gidelim. Gel burada gel. Gelin.
Şuradalar.
Gelin çocuklar.
Aa, kurt ailesi geliyor. Kurt ailesi.
Au,
<laughs>
Hadi bey onları yiyelim.
au.
Onları ham yapalım bey hadi.
Aa, buradalar. Burada iki tane kız var. Ay bunları mı yiyeceğiz acaba?
Hı hı. Tatları kesinlikle çok güzeldir.
Etrafını sar. Etrafı sarın etrafı.
Ay yazık ya. Kızlara da yazık. Üzülüyorum.
Au, au, au.
Ay durun, durun, durun. Aa, anne, baba ne yapıyorsunuz? Durun, durun, durun. Öldürdünüz onları.
Nyam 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 nyam. Gel, gel sen de ye, gel. Küçük kız, gelsene sen de, gel tadına bak.
Anne, baba ne yapıyorsunuz?
Nyam nyam.
Ne yapıyorsunuz? Durun. Öldürdünüz onları.
Kaç.
Gel gel.
Kızım kaç gündür açtık, şimdi yememiz gerekiyordu.
Sen de gel, sen de gel. Gel buraya.
Bey, bey, ben, ben, ben doymadım bey.
Hayır, hayır. Siz...
Ben de.
Hala et istiyorum.
Evet. Ne yapsak? Küçük. Bu küçük kızını yiyelim.
Aa, bunlar canavar kurt ailesi. İmdat! İmdat! Beni yiyecekler. İnsan yiyor bunlar, kurtlar.